Hiç 63 yaşından sonra tüm dünyadan elini eteğini çekip inzivaya çekilen bir bilge duydunuz mu? O, Türk İslam medeniyetinin öncülerinden, hikmetleriyle insanlığa ışık tutan büyük bilge. O, İslam'ı ve hikmeti halkın diliyle, yani Türkçe anlatarak geniş kitlelere ulaştırdı. Öğretileriyle insanlara iyiliği, adaleti ve ahlakı öğütledi. Onun etkisi asırlar boyu sürdü. Hacı Bektaş-ı Veli'den Yunus Emre'ye kadar nice bilge onun izinden yürüdü. Ve 63 yaşına geldiğinde peygamberine olan sevgisinden dolayı kendini inzivaya çekti ve geri kalan ömrünü ibadet ve tefekkürle geçirdi. O, Hoca Ahmed Yesevi'ydi.